Komandonun önü nice. Komandonun önü nice. Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Vur vur.
Dillerde komando marşı, kalplerde vatan aşkı. Şehadet yemini eden kahramanlar dosta güven, düşmana korku salıyor. En zor parkurları, aşılmaz denen engelleri bir bir geçiyor.
Komando!
Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği, düşmanların korkulu rüyası. Mavi bereli komandolar dünyanın en zorlu eğitimlerinden geçiyor, sınırları sonuna kadar zorluyor.
Komando! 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 Bırakmak istiyor musun? Devam edeceğim. Devam et. Koş!
Kahramanların yetiştiği Isparta Eğirdir'deki Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı kapılarını yirmi dört ekibine açtı.
Şu anda Isparta Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nın nizamiyesinin önündeyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği olan komandolar bu kapının arkasında eğitiliyor. Biz de bu zorlu eğitimlere sizlerle birlikte eşlik edeceğiz.
Isparta Eğirdir, Türkiye'nin en zorlu komando eğitim merkezi. İçeriye girdiğiniz ilk andan itibaren bunu hissediyorsunuz. Mehmetçik, vatan sevgisiyle gücünü birleştiriyor, ortaya nefes kesen görüntüler çıkıyor.
Komando! Komando!
Sıcak, soğuk, açlık ya da susuzluk. Burada zaman kavramı yok. Gece ya da gündüz onlar için fark etmiyor. Tek bir hedef var. O da vatanın bölünmez bütünlüğü için bu toprakları canları pahasına korumak. Tabii o şerefli mavi bereyi takmak hiç kolay değil. Daha ilk anda eğitimlerin ne kadar zorlu olduğu hissediliyor.
Komando! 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 İndir kalçayı! Komando! Çık! Bomba düştü!
Komando olabilmek için giriş testini geçmek şart. Komando adayları verdikleri bu ilk sınavda hem fiziki hem de psikolojik olarak sınırlarını zorluyor. Ayakta kalabilmek için ter döküyor.
Şu anda komando okulundaki ilk testteyiz. Yani giriş testi. Komando adayları burada fiziki testten geçiyor. Fiziki yeterlilikleri uygun görülen komando adayları ise asıl eğitime geçiyor.
Bu sadece başlangıç. Fiziki testi geçebilmek için daha birçok adım var önlerinde. Şartlar çetin. Komando adayları hedefe ulaşabilmek için metrelerce sürünmek zorunda. Buna dayanmak herkesin harcı değil.
Komando! Komando! Evet. İndir kalçayı yere. Komando! Yapış yere gömül. Kalçanı indir! Gömül! Kalçanı indir! Gömül! Komando! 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 Komando!
Komando adayları için sırada uygulamalı eğitimler var. Asıl yuvaları olan araziye çıkıyorlar şimdi de. Komando adayları kendilerini zorlu arazi koşullarına göre hazırlıyor.
Giriş testini başarıyla geçen komando adayları şu anda hazırlık eğitimindeler. Bu eğitimin gerçek operasyon hazırlığından hiçbir farkı yok.
Onlar gecelerin ve dağların efendisi. Parolaları bu. Her eğitimde komando adını işte böyle haykırıyorlar.
Komando oldu.
Yüksek tutuş! Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Yüce engin dağları! Yüce engin dağları! El verir uzanırız! El verir uzanırız! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Düşmanı çelik pençemle ezerim! Her yerde ben varım! Her yerde ben varım! Havada! Havada! Karada! Karada! Denizde! Denizde! Çölde! Çölde! Çatakta! Çatakta! Batakta! Batakta! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Hazır! Daima hazır! Hazır! Daima hazır! Kim? Komando! Kim? Komando! Olamazsın! Ya! Olamazsın! Ya! Komandolar! Allah! Komandolar! Allah! Hey!
Allah Türk komandosunu korusun!
Silah ve teçhizatlar ağır ama onların ne ağırlıktan ne de düşmandan yana korkuları yok. Son hazırlıklar yapılıyor. Ardından T S K'nın gözbebeği kirpi araçlarına biniliyor. İstikamet eğitim sahası.
Komando adayları eğitim alanına ulaşım aracı Kirpi ile gidiyor. Kirpi aracını biraz tanıyalım. Kirpi aracı son teknolojiyle üretilmiş ve patlamalara karşı oldukça dayanıklı.
Bir arazi düşünün. Hemen her noktası mayınlar ve patlayıcılarla dolu. Ama geri dönmek yok. O arazi geçilecek. Mayınlar ve bombalar tek tek imha edilecek. Komando adaylarının güç ve cesaretleri işte burada test ediliyor.
Komando adayları eğitim alanına şu anda geldiler. Bu alan çok özel bir alan. Çünkü bu alandaki her yerde mayın ve el yapımı patlayıcılar var. Biz de güvenlik açısından komandoların arasında devam ediyoruz. Evet, komando adayları şu anda bir tehlike fark etti. Tehlikenin ne olduğunu anlamak için yanına gidiyoruz komandonun. Ee, ne gördünüz acaba? Evet, biz baktığımızda çok zor görüyoruz. Sizin görmeniz pek mümkün değil. Şu anda orada bir tane tel var. Komando adayları bunu fark etti ve yönlerini çevirdiler. Şimdi o döndükleri yoldan devam ediyorlar. Komando adayları az önce mayın ve el yapımı patlayıcıyı fark ederek zayiatı önlediler ve şu anda da yollarına devam edecekler.
Komando demek en zor arazileri, en sarp tepeleri aşmak demek. İşte bunun için de dağcılık eğitimi olmazsa olmazlardan. Kahramanlar yetmiş beş metrelik kuleden atlıyor, tırmanıyor. Dağlık bölgelerde komando harekatı eğitimi alıyorlar.
Şu anda yetmiş metrelik kulenin kırkıncı metresindeyiz. Biz rüzgardan dolayı ayakta durmakta zorluk çekiyoruz. Ancak komando adayları bunu hiç dert etmiyor. Bu yükseklikten en aşağıya kadar farklı iniş teknikleriyle iniyorlar.
Birbirinden zorlu tam yüz yirmi altı engel var önlerinde. Bu eğitimi tamamlamayı başaranlar en zor arazileri kolaylıkla aşabilecek hale geliyorlar. Mermi sesi onlar için nefes almak gibi, her an, her saniye tehlikeyle iç içeler. Gerçek mühimmat ve patlayıcıların altından geçerken bir an bile tereddütleri yok.
Şu an çok önemli ve çok özel bir parkurun ortasındayız. Tüm güvenlik önlemlerimiz alındı ancak o şekilde buraya kadar girebildik. Daha fazla ileri gidemedik. Komandolar bu parkurda gerçek mermiler üzerine yağarken düşmana doğru sızmayı öğreniyor. Böylece gerçek bir savaşa hazırlanmış oluyorlar.
Mermiler yağmur gibi yağarken tek bir hedef var. O da düşmanı etkisiz hale getirmek. Mavi bereyi takabilmek için yapabileceklerinin sonu yok. Aslında daha yolun başındalar. Asıl zorluk şimdi başlıyor. Çünkü sırada beş bölümden oluşan başka bir dayanıklılık testi var. Komando adayları hem fiziki hem de psikolojik anlamda ayakta kalmak zorunda.
Sırada fiziki, psikolojik dayanıklılık testi var. Komando kursiyerler sırtlarında yirmi kilo, ellerinde ise yirmi kiloluk kum torbaları ile birlikte koşuya çıkacaklar.
Evet, şu anda otuz kilometre mesafeden oluşan fiziki psikolojik dayanıklılık testinin birinci safhasında bulunmaktayız. Biraz sonra yirmişer kilogramdan oluşan kum torbası ve sırt çantalarınızı tartmaya mütakip faaliyetimiz başlayacaktır. Faaliyet boyunca kum torbası, sırt çantası ve bütün tesisatınızla birlikte faaliyeti tamamlayacaksınız. Bu zorlu parkura başlamadan önce ben bunu yapamam, ben bu testin başlangıcından ayrılmak istiyorum diyen arkadaşım var mı? Yoktur komutanım! Var mı? Yoktur komutanım! Var mı? Yoktur komutanım!
Komando kursiyerlerin eşit şartlarda eğitildiğine emin olmak için komutanlar tek tek teçhizatları tartıyor.
Komando! Komando kursiyerleri yaklaşık on kilometrelik yolu kırk kilogramlık ağırlıkla koştular. Ama daha bitmedi. beş kilometrelik yolları daha var. beş kilometre sonra ise ellerindeki ve sırtlarındaki teçhizatı değiştirerek sekiz kilometre daha koşacaklar.
Komando! Çay ikramımız var. İsteyen bırakabilir.
Hayır komutanım. Komando! Komando kursiyerler on beş kilometrelik parkuru bitirdi ama daha bitmedi. Daha önlerinde sekiz kilometrelik yeni bir parkur daha var. Komandolar bu sekiz kilometrelik parkurda büyük sürprizlerle karşılaşacak.
Bırakabilirsin.
Hayır komutanım.
Hemen çay ikram edebiliriz sana.
Hayır komutanım.
yirmi kilo. Devam. Komando! Komando! Duyamıyorum seni komando. Komando! Yoruldun mu? Asla!
Komandolar sekiz kilometrelik parkurdaki sürprize geldiler. Çamurlu yolda sürünmeye başladılar. Burada pes etmeleri isteniyor. Ancak komandolar asla pes etmiyor.
Komando! Komando!
Şimdi ise komando adaylarının sınırlarını zorlama zamanı.
Komando kursiyerler dört kilometredir doksan kilo ağırlığındaki kütüğü taşıdılar. Böylece otuz kilometrelik parkuru bitirdiler. Ama daha bitmedi. Sırada su parkurları var.
İndik! Kaldık! İndik! Dön! Komando! Duymuyorum! Duymuyorum! Tekbir! Osman Çavuşu sen! Kim? Komando! Kim? Komando! Atla! Komando!
Bu parkurun adı nefes engeli. Komando adayları kanalizasyon suyunun içerisindeki engelleri tek tek geçiyorlar ve böylece nefeslerini kontrol etmeyi öğreniyorlar. Su engelleri parkurunda farklı bir noktaya geldik. Bu kez engel alevlerden oluşuyor. Komando şimdi bu yanan alevlerin altından geçecek. Bu parkurda amaçlanan ise suyun altındaki karanlıkta nefesini ayarlayabilmesi. Komandolar şimdi sazlıkların arasında. Sazlıkta ilerlemek tabii ki suda ilerlemekten daha zor. Ama komandolar durdurak bilmiyor. Her engeli aşıyor.
Komando! Komando! Astsubay Çavuş Koçak! Astsubay Çavuşuz!
Komando! Komando!
Fiziki psikolojik dayanıklılık testi bu parkurla beraber sona erdi. Ama eğitim bitmedi. Şimdi sıradaki eğitim var.
Komando adaylarının eğitimi başarıyla bitirebilmeleri için kurs boyunca tam beş yüz kilometre yürümeleri gerek. Yemek için öyle ayırabilecekleri bir zamanları da yok. Emniyet her şeyden önemli. Zaman çok değerli. Eğitimde merhamet, vatana ihanet demek. Onun için komutanlar eğitim sırasında kimsenin gözünün yaşına bakmıyor.
Komando adaylarına dinlenmek için ayrıca zaman verilmiyor. Bir kısmı emniyete alırken diğer kısmı yemeklerini yiyor.
Tüm bu zorlu parkurları, engelleri ve testleri geçmeyi başaran adaylar için son bir adım daha var. Mavi bereyi takmak, dosta güven, düşmana korku salmak için Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nın simgesi Sivritepe'ye tırmanmaları gerek. Ve tırmanış tamamlanıyor. Şanlı Türk bayrağı altında komando yemini ediliyor.
Şu anda Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nın simgesi haline gelen Sivritepe'deyiz. Birazdan eğitimini bitiren komando adayları mavi berelerini takacaklar ve böylece tam anlamıyla komando olacaklar.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Karada. Karada. Havada. Havada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde.
Çatakta! Çatakta! Batakta! Batakta! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Hazır! Daima hazır! Hazır! Daima hazır! Kim? Komando! Kim? Komando! Olamazsın! Ya! Olamazsın! Ya! Komandolar! Allah! Komandolar! Allah! Tüfek bırak! Kompozit başlık çıkar! Mavi bere giy! Yüksek tutuş! Kayıt!
Arkadaşlar, zorlu bir eğitimin sonunda yüce bayrağımızın altında komando andı yaparak mavi bereyi takmaya hak kazandınız. Bundan sonra mavi bereyi onurunuz bilip gerekirse uğrunda seve seve canınızı vereceğinize şüphem yok. Allah Türk komandosunu korusun.
Sağ ol!
Onlar Sivritepe'nin eteklerinde yazdığı gibi artık güçlüler, cesurlar ve daima hazırlar. Onlar Türk ordusunun gururu, düşmanların en büyük korkusu.